Evet kıymetli takipçilerim, hepinize günaydın. İyisinizdir inşallah. Allah iyilik versin hepinize. Bugün kapımızın önünde bulunan çileklerimizi toplayacağız. Şöyle gösterebilirsem. Bunlar dağ çileği. Yani dağdan çok yayla çileği de denebilir. Eretotların arasından olur. Şu anda bunları biraz sonra toplayacağım. Küçük küçüktür fakat mis gibi bir kokusu vardır. Çok güzel reçeli olur. Henüz daha yaylada soğuk olduğu için orada dağ çilekleri çıkmamıştır ama burası kapımızın önü olduğu için burası biraz daha sıcak yaylaya göre. 2-3 günde bir topluyorum. Biriktirip daha sonra reçel yapacağız inşallah. Aşağıki bahçeden topladım çileklerimi şunlar. Evet, bir tas oldu inşallah. Şunları da alırsak biraz daha çoğaltmış oluruz. Bunlar zaten devamlı kök atan bir sarmaşık türü bir bitki olduğu için çilek her sene bakım ister bunlara. O sürgün attığı yerlerden kesip yeni fideler oluşturabilirsiniz. Bunlar hep o şekil. Şöyle. Elinizle şöyle yoklarsınız. Tabi çarşıdan aldığınız çilekler, onlar iri çilekler ama bunlar dağ çileği. Yayla çileği. Yaylada yetişen çilekler. Evet, şöyle gösterebiliriz. Şuralarda var birkaç tane. Onları da alalım. Bayağı uzaktaymıştı şu çilekler. Şu da irik ağacımız olmaya başladı. Bu can eriği her sene çok olur. Her gelen yer bundan. Onun için Yeşili yenir. Arta kalanlar sapsarı sararır. O sarı olanlardan da erik suyu yaparız kalırsa. Tabii. Şuralarda da vardı birkaç çilek. Onlara da bakalım bakalım. Olmuş mu acaba? Şunlara yeni şaşırdık. Yağmur bekledi. Sabahleyin biraz yağmur yağdı ama etkili bir yağmur olmadı. Şunlar biraz daha iri çilek bunlar biraz daha. Şöyle gösterecek olursam onların içinde de gözüküyor. Hormonlu çilek gibi sanki. Bu da küçük çilek. Bir de şuralarda vardı bir iki. Altında var mı? Evet. İki tane de burada varmıştı. Onları da alalım. Şunlar da nane. Mis gibi. Evet. Bugün topladığımız hasılat bu kadar. 2-3 gün sonra yine bu kadar toplarız. Ondan sonra da reçel yaparız. İnşallah. Şu tenekelerin içinde vardı bir iki tane. Bilmiyorum içinde var mı yok mu? Ha şurada da varmış bak. Biraz olgunlaştı mı? Olmamış daha. Şu olmuş. Şu olmamış. Şu var. Bunu alalım. Bunlar da iri olan çilekler. Şunlar tenekede kabak. Kabak yetiştiriyoruz. Evimizin önü burası. Biraz daha bakması kolay oluyor. Tabii bahçedeki gibi değil. Evet. Bugünlük bu kadar. Bugün işimiz çilek toplamaydı. Toplam bu kadar çilek toplayabildik. Bize afiyet olsun. Bizi izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalınız.